Gaziantep'te yaşayan Mucit Müslüm İncedal çocuklarda damar yolunu daha görünür kılan bir cihaz geliştirdi. İncedal, Sağlık Bakanlığı'nın desteğiyle de cihazı yaygınlaştırmak istiyor.
Oradaki çalışanların da e, işini kolaylaştırıyor. Hastanın da daha çok acı çekmemesine vesile oluyor.
Çocukların damar yolunu bulmayı kolaylaştıran cihaz üretti. Gaziantep'li Mucit Müslüm İncedal önemli bir cihaz geliştirdi.
Cihazın alt kısmından verilen kızılötesi ışıklar elde veya koldaki damarların görünmesine ve ekranda görüntülenmesine vesile oluyor. Özellikle çocuklarda ve yeni doğan bebeklerde damar yolunun daha kolay bulunmasını sağlıyor.
Ve damar daha belirgin bir e, hale geliyor. Ve bu şekilde damar yolu açıla, açacak olan kişinin e, damar yollarını siyah olarak görmesi o noktaya direkt müdahale etmesi anlamına geliyor.
Maddi beklentisinin olmadığını söyleyen İncedal, Sağlık Bakanlığı'ndan destek bekliyor.
Ben bunu geliştirdim. Eğer Sağlık Bakanlığı buna sahip çıkar da bu cihazı alır da yaygınlaştırırsa ben her türlü e, fikri sınai mülkiye hakkı desteği olsun, e, diğer e, anlamdaki teknik e, ve e, bilişim anlamındaki desteklerimi e, veririm.